Değerli müşterimiz, otuz yıla varan tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar. Hepinize güzel bir çarşamba günü dilerim. E, dün e, beklenen e, Amerikan enflasyon datası aslında beklenenden yüksek gelmesine rağmen e, piyasalar e, bunu çok önemsemedi. E, senelik enflasyonun iki buçuğa çıkması bekleniyordu. iki nokta altı olarak açıklandı. Ama e, genel olarak yapılan yorumlar ve enflasyon verisinin detayları incelendiğinde e, Nisan veya Mayıs'ta herkes A B D enflasyonunun tepe yapacağını, yani buradan sonra tekrar yükselmeyecek değil demek değil bu. E, iki nokta sekiz iki nokta dokuza kadar yükselmesi bekleniyor. E, ama bununla birlikte ondan sonra e, Fed Başkanı Powell'ın da daha önce söylediği gibi e, kalıcı olmayacağına bet etti piyasalar ve bir toparlama e, olduğunu gördük. Bununla birlikte e, aynı zamanda dün önemli bir otuz yıllık e, A B D tahvil ihalesi vardı. Oraya gelen talep de iyi olunca diğer tüm e, A B D tahvillerinde e, bir aşağı doğru yönlü hareket gördük. Yakından takip ettiğimiz e, on yıllıklar e, geçen hafta sonu ve pazartesi e, bir yetmişe doğru tekrar yaklaşırken e, dün itibariyle bir altmış iki olarak kapadı. Tabii ki bu iki faktör de e, bizim e, gibi risk varlıkları e, olan, e, gelişmekte olan ülke piyasaları için olumlu. Bizim kendimize has bir durumumuz var. E, biz de e, tepki e, rallilerine katılabiliriz ama genel olarak baktığımızda e, ge-, sınırlı tepki olarak kalıyor. Dediğim gibi bizim makro hikayemiz konusunda daha net bir resmin ortaya e, kavuşması gerekecek. Tekrar e, burası için bir hikaye yaratılabilmesi açısından baktığımızda e, birinci çeyrek karları iyi gelecek olan şirketlere olan ilgi devam ediyor. E, yani özellikle işte bizim en beğendiğimiz hisselerden e, Ereğli'nin e, çok ciddi şekilde ayrıştığını görüyoruz. E, diğer şirketlerin de karları fena gelmeyecektir ama tabii ki Ereğli'nin birinci ve ikinci çeyrek karlarının çok çok iyi gelecek olması, e, pozitif ayrışması da önemli bir sebep. Dün Garanti Bankası ile konuştum. Garanti Bankası'nın karı da iyi gelecek arkadaşlar. Ee, yani geçen çeyreğe göre e, oldukça iyi bir kar açıklayacaklar. Bunun ana sebebi iki sebebi var. Birincisi e, geçen e, dönemlere göre e, olan trading zararının oldukça azalması. Bu trading zararının iki ayağı var. Önemli ayaklarından bir tanesi de e, kurla alakalı, yani hedging mekanizması ile alakalı. Tabii ki şimdi ayın on dokuz Mart'a kadar e, T L sakin e, devam ettiği için o hedge mekanizması aslında biraz e, e, negatif etkiliyordu. E, ama e, günün, e, haft-, ayın ya da çeyreğin son e, on iki gününü de T L e, ciddi değer kaybedince e, oradan e, bir kar yazmışlar e, önemli bir şekilde. E, diğer taraftan da baktığımız zaman hep e, bu senenin kar hikayesi olacak olan ya da e, net kâra destek olacak olan hikaye neydi? Takipteki kredilerin azalmasının e, karlılığa pozitif etkisi. Orada da birinci çeyrekte e, hem e, takipteki krediler e, azalmış hem de e, geri ödemelerde e, iyi bir performans sağladıkları için orada da daha önce e, ayırdıkları net provizyon rakamı e, azal, e, azaldığı için e, iyi bir çeyrek geçirmiş e, Garanti e, genel olarak. E, ama e, dediğim gibi e, kar büyümesi e, çok e, yabancı yatırımcının e, dikkatinde olmayacak. Çünkü bundan sonraki çeyreklerde neler olacak ona bakıyor olacağız. Çünkü bankacılık işine, şimdi bunların hepsi e, karın büyümesine pozitif bir etkisi olmasına rağmen biz her zaman her şirketi incelerken asıl yaptığı işten para kazanıyor olduğunu görmek isteriz. Sağlıklı bir şekilde. Burada da kredi satıp e, oradan marj yarattığı işte aslında ciddi bir daralma var e, dördüncü çeyreğe göre. Yani net kârda önemli bir artış e, görecek olmamıza rağmen bir önceki çeyreğe göre e, bunların sürdürülebilir olup olmadığı her zaman sorgulanır. O yüzden buna da dediğimiz gibi e, karlılığın kalitesi açısından bakıldığında e, global piyasaların biraz toparlayacak olmasıyla birlikte önümüzdeki bir iki hafta biraz daha iyi trade edebilir Garanti Bankası. Çünkü bankalar e, çok ciddi e, satış yedi biliyorsunuz. E, ama e, bunlar sadece oportunistik olarak e, trade etmek isteyenlerin e, yaratacağı fırsatlardan e, oluşacak e, tepki rallileri olacaktır. E, ama Garanti'nin de birinci çeyrek karının e, geçen çeyreğe göre oldukça iyi. Yani yaklaşık yüzde altmış falan yukarıda olacağını söyleyebilirim. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.
Herkese günaydın. Ee, birkaç tane temettü haberi var. Onlarla başlayalım. Ee, Alkım bugün temettü açıklayacak. sıfır nokta elli iki kuruş hisse başına da, pardon dağıtacak. Ee, temettü verimliliği yüzde üç nokta on. Koç Holding dağıtacak sıfır nokta elli dokuz hisse başına. Onun da temettü verimliliği yüzde üç nokta on altı. Ee, piyasaya bakacak olursak dün bin üç yüz elli seviyesine kadar geri çekilmeler yaşadı. Burada çift dip yaptı, tuttu gibi gözüküyor. Ee, bir tepki alımı geldi açıkçası. İşte bu, e, enflasyon verisinin arkasından piyasalarda çok büyük bir hareket olmaması, e, küresel piyasalarda A B D on yıllıklarının geri çekilmesi, dolar endeksinin doksan ikinin altına sarkması, e, bizim piyasamızda da zaten satış baskısı vardı birkaç gündür arka arkaya. E, bundan dolayı bir tepki alımı geldi ve kayıplarını toparladı diyebiliriz. Bugün için endeksin güne pozitif başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından bin üç yüz doksan seviyesini test edeceğini öngörmekteyiz. Bu noktanın üzerine çıkması durumunda bin dört yüzlere doğru bir hareketlenme, e, bugün görebiliriz. Bizim için kritik bölge bin dört yüz. Bu noktanın üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi gerekiyor. Hani sakinleşmek biraz daha yukarı yönlü hareketlerin istikrar kazanması için bin dört yüz seviyesinin kırması, yani üzerinde kapanışlar durumunda yeniden bin dört yüz kırklar gündeme gelecektir ama yani şu an için ilk hedef diyeceğimiz nokta bin dört yüz seviyesi. Biz bu noktalara kadar endeksin çıkacağını, tepki alımını vereceğini düşünüyoruz. Genel olarak küresel piyasalar pozitif. Bizde de olumlu hava devam eder diye, e, düşünüyoruz. Açık olan önerilerimize baktığımızda BİMAŞ. BİMAŞ bu geri çekilmelerde açıkçası iyi tutundu. E, yatay bantta işlemlerini sürdürüyor. iki yüz günlük ortalaması, yüz günlük ortalaması, elli günlük ortalaması hepsi sıkıştı artık. E, buradan yukarı yönlü bir hareket, e, açıkçası beklenebilir. Bu sıkışmaların ardından dikkat etmekte fayda var. Doğaç önerisi verdik dün. Aslında hareketlendi de beş günlük ortalamasına kadar da çıktı. Daha sonra kapanışta biraz satış baskısı yaşadı ama, e, yine Doğaç'ta pozitif hareketlerin devam edeceğini düşünüyoruz. otuz bir seviyesi ilk hedefimiz, otuz iki ikinci hedefimiz. Medical Park arkadaşlar, orada da genel olarak gün içerisinde volatilite artıyor. yirmi kırklara kadar geri çekiliyor ama daha sonra gün sonuna doğru toparlamalar geliyor. Medical Park'ta pozitif hareketlerin devam edeceğini düşünüyoruz. İlk hedef şurada yirmi iki on diyebiliriz. Arkasından yirmi üç yetmiş ve yirmi beşler yeniden gündeme gelebilir diye düşünüyoruz. Bu tarafta olumlu olacağını söyleyebiliriz. Bunun dışında Şişe arkadaşlar, o da iyi geri çekildi yine. Buradan bir tepki alımı gelmesi durumunda yedi otuz ve yedi elli seviyesi Şişe tarafında takip edilebilir. Benim de diyeceklerim genel olarak bu kadar. Herkese iyi seanslar diliyorum.
Bu kayıtta yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.